Çalışmada kullanılan H K meyve sineği veya sirke sineği olarak da bilinen Drosophila melanogaster türü biyoloji çalışmalarda da en çok kullanılan organizmalardan bir tanesidir. Çalışmamızda
Benim şuradaki pullar benim ham madde kartlarım. Bu oyunda bunları kazandıkça e, doğru yerlerinde biriktirmemiz gerekiyor. Ham, şuradaki kart e, benim soru kartlarım. Bunları biler, bilerek oyunda ilerliyoruz. Katılımcılarımızla oynadığımız görüntüler bulunmakta. Neden dönüşüm nasıl yapıldığını merak etmeye başladılar. Ben de onlar bundan dolayı onları bir geri dönüşüm tesisine gezi düzenlemek istedim. En son olarak da onların ne kadar bilgilendiklerini görebilmek için bir burada benim demografik bilgilerimi görebilirsiniz. E, katılımcılarıma geri dönüştürülebilen birkaç nesne yazınız diye sordum. Burada genel olarak gelen cevap plastik, kağıt, cam gibi hepimizin bildiği şeyler oldu. Ama mesela oyunu ve diğer faaliyetleri değerlendirme anketine gelirsek ise e,
Projemizin amacı deprem enkaz bölgelerinden sonra arama kurtarma robotu yapmaya çalıştık. E, depremden sonra altta kalan canlıların, insan ya da diğer canlıları arama kurtarma çalışmasında insanların önüne geçebilecek bir robot.
daha büyük bir şekilde görebiliyoruz. İklim değişikliği nasıl takip olunur?
Çünkü e, insanlarımız çok derinlere gidemiyor.
E, karbon ayak izlerinin etkilerini nasıl azaltabiliriz ve e, sel afetlerinin etkilerini gösteren arkadaş posterlerimiz öğrencilerle birlikte hazırlanarak kullanılmış ve e, veri farkındalık verileri değerlendirilmiş.
Bu robotumuzun üzerindeki belirli sensörler sayesinde belirli bir metreye kadar e, oksijen, ısı e, ve ses fonksiyonlarıyla beraber yer tespiti yapabiliyoruz ve oradaki kalan vatandaşlarımızı da canlılarımızı daha rahat kurtarabiliyoruz.
Çalışmada nicel verileri analiz etmek amacıyla e, S P S S yirmi paket programı kullanılmıştır.
Aynı zamanda bir özelliğimiz daha var deprem enkazı haricinde.
on beş maddelik iklim değişikliği farkındalık ölçeği kapsamındaki maddeleri öğrencilerin verdikleri cevaplar olumlu önermelerde e, katılıyorum üç, kararsızım iki ve katılmıyorum bir puan alınacak şekilde, e, olumsuz önermelerde ise tam tersi şekilde puanlama yapılmıştır.
Askeri alanlardaki e, metal dedektörleri sayesinde mayın tarama operasyonu da yapabiliyor ve yer tespiti yaparak askerlerimizin altmış kilometre kadar önünden giderek e, mayınları tespit ediyor ve arkadaki askerlerimizi uyarıda bulunabiliyor.
E, bu ölçeğin farkındalığı bulunmadığımız eşit etmek amacıyla eşleştirilmiş grup t-testi uygulanmıştır.
Büyük robotumuz var, bir de içerisinde mini robotumuz var. Enkaz üzerinde giden robotumuz bu büyük robotumuz. E, yer tespiti yaptıktan sonra, belirli bir fonksiyon yakaladıktan sonra ses, ısı ya da e, herhangi bir yaşam belirtisi yakaladıktan sonra mini robotumuz devreye giriyor ve belirli bir metreye kadar yer tespiti yapabiliyor.
E, öğrencilerle yapılan yere yapılandırılmış ölçmeler ise nitel bir şekilde değerlendirilerek e, analiz edilmiştir ve cevapları frekanslara belirlenmiştir. E, çalışmalarda, çalışmada e, öğrencilerle yapılan etkinlikler sırasında öncelikli olarak iklim yerleştirilen meyve sineklerinin e, hareket faaliyetleri ve e, yaşam alanları öğrenciler tarafından gözlemlenmiş,
Mini robotumuzun üzerinde de kamera var. E, oradaki vatandaşımız ya da herhangi bir canlımızın sağlık durumunu ana merkeze bildirebilecek e, fonksiyonlara sahip.
katılımcımız masa oyununda çok değişik bilgiler öğrendim. Çok şaşırdım. Abartmış olabilirler mi diye gidip
gözlemlenmiştir.
E, Teknofest yarışmasına katıldık.
Sıcaklığın yirmi dokuz santigrat dereceye çıkarılması durumunda ise ölüm oranları sırasıyla yüzde kırk altı, yüzde kırk sekiz, yüzde kırk bir ve yüzde kırk iki şeklindedir.
Birinci e, katılımımız oldu. E, robotumuz e, yaklaşık on bir ay tasarımı sürdü.
E, bu sonuçlar ise sıcaklığın normal şartlardan dört santigrat derece daha fazla olduğu durumlarda gözlemlenmiştir.
elli iki bin T L bize e, masraflarımız e, bütçe ayırdık.
E, yirmi üç santigrat derecede ise e, hiçbir sinek grubunda ölüm ve rastlantı varken hareket faaliyetlerinde azalmalar tespit edilmiştir.
E, robotumuzun e, yani üç özelliği var. Aşırı sıcakta, soğukta, deprem sonrası acil durumlarda ve savaş savaş alanlarında mayın, e, mayınların e, yerlerini tespit edip onları e, yerden çıkarıp e, başka yere taşıyabilir.
Burada sineklerimizin sayılarını görebiliyorsunuz e, yaptığımız. Aynı zamanda çalışmamızda e, meyve sineği larvalarının sıcaklık değişimine bağlı olarak gösterdikleri hareket faaliyetlerini larvalarda gözlemlemek için e, Petri kaplarının altına grid kağıdı dediğimiz kağıtları yerleştirdik. Araştırma yöntemlerinden açıklayıcı desen Nicel kısımda katılım önemli bir kısmında iklim değişikliğinin ısınma, yani ortalama sıcaklığın artması olarak düşündükleri ve mülakata katılan öğrencilerin tamamının küresel ısınma ve iklim değişikliğine neden olan gazlar arasında karbondioksit, karbonmonoksit ve metan gazlarını saydıkları ve bu gazların oluşmasında özellikle fosil yakıtların ve araba egzozlarının kaynaklandığını dile getirdikleri görülmektedir.
E, seri üretim olarak biz e, afet ekiplerine, e, Kızılay ve yardımcı ekiplerine e, eğer seri olarak üretimimiz e, planla, plan, planlamasını yapırsak, evet bu e, ülkede e, çok e, ekiplere yardımcı olabilir.
Küresel ısınma ve iklim değişikliğine yönelik